Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam Düğümle Karışık ve Macera devam ediyor, ediyor kitabıyla karşı karşıya. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bundan bakalım ne neler var neler yok diye. Böyle telefonun üstündeler. Necati, Şaki ve şey Canan. Bunlar tanıtımlar biliyorsunuz. Bundan aldıysanız ya da şu, bu kitaptan aldıysanız görebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Ben şimdi oyalamayayım, oyalamayalım. Bölümlerine bakalım. Hı. Kumpir gibi güçlü. Sonra ne diyormuş? Heh. Küresel ısınma. Yani e, şeyden e, yağmurlar var. Onları durdurmak için Dünya Bey'e geliyorlar. Gidiyorlar. Sonra hmm, bakalım. Heh. Bu işte dünyanın en büyük karpuzu. Ya bırak beni bırak. Çok hile yapmışlardı. İkisi ne kullanmışlardı? Yok. Bir tane böyle ışınlayıcım ne vardı? Ya da silah. Öyle bir şeyle büyüttüler. Onu çizgi filmini izlen, izlediyseniz ya da kitabını, bu kitabı okuduysanız görebilirsiniz zaten. Sonra da bir tane daha var. Hı, takıntı. Yani bu teyze şey sıkıntılı. E, neydi? Takıntılı yani. Temizlik takıntılı bir teyze. Böyle. Bu da en son sayfa. Ve bitti. Bu arada bu şey var. Bu canlanma şeyi. Böyle kamera tutunca hemen canlanıyor. Bu, bu kitabın üstünde de kitabın böyle tutunca da ya da böyle tutunca da canlanabiliyor. Böyle hop sürpriz. Aa, kitabın içinden çıktık. Nasıl yaptım ben bunu? İşte yeni kitabımız diyor. Öyle şeyler. Sonra da bu. Bunu da biliyorsunuzdur. Okudum, okumuşsunuzdur. Şimdi de öbür kitabı geçelim. Macera devam ediyor. Sonra nasılmış bakalım. Karakterler var. Gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuz. Böyle. Buraya leke bulaşmış. Heh. Şöyle. Heh. Böyle. Sonra da böyle. Necati, Pil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Uyuz Tanju, Mirket, Kumpir, Zürafa, sonra da Akbaba, Cemşit, Goril Vedat, her şey. Bir de bu. Caner. Bu işte bu bir bölümde şey yapmıştı. Kötü olmuştu. Ama Şaki süper kahramandı.
Yine aynı karakterler. Sonra bu ilk önce drone diyor. Drone yazıyor ama drone diye de okunuyor. Ha, Kızıl Ejder diyor. Biliyorsunuz. Ha, bak bu bu aralarda şey, burada kökü oluyor biliyorsanız. Tam denk gelmişiz. Ha, kepçe adam ta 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 tam. Hı. Sonra da ım, ha, bu adaydık. Böyle. Hı. Boşuna uğraşma, benden kaçamazsın Necati abi ya. Aman şaka yapma etme diyor. Bulutun üstün, bulutun içindeler. Hı. Piyu. Anlaşılan bir işime yaramayacak bu iş. Ama sonra da bir baktılar ki yeter, uyumak istiyorum diyor. Sonra da evi birbirine katıyor. Bakın biliyorsunuz ki izlemiştim. Çizgi filmdekileri kitaba yazıyorlar. Bol bol video oyunu oynasınlar. Hehe. Peki süper kahraman olmak isteyen gençlere ne tavsiye edersiniz? Heh. Böyle biliyorsunuz. Heh. Necati neylerle oynuyor? Oyuncaklarla. Sonra da ım, heh, tamam. Hı. Şakin kopyaları hayır diyor. Nedense bakın arkadaşlar. Burada hep hep bir şey var. Hep bir iş yapıyor. Gördüyseniz. Ha, fena olmadım sanki. Marketten iki ekmek al. Al ver Şakir. Şu malzemeleri dolaba yerleştir. Şakir. Kumandayı bulamıyorum. Şakir kapıyı açar mısın? Şakir, Şakir bana atı açsana. Ödevini yaptım mı Şakir? Şu tabakları masaya götür Şakir. Sonra da en sonunda sinirleniyor. Hı, bakın arkadaşlar. Hı, yeter diyor. Hı, anlamadığınız sözcükler ne yazıyorsa bilmiyorsunuz. Sonra da bak hala ya diyor. Her yeri dünyanın her tarafını, Alanya'yı, İstanbul'u, Kayseri'yi yerle bir etmiştir. Sonra da bu da en son bölüm olmalı zaten.
Yok, bir bölüm daha var galiba. Ha, evet. Beylikdüzü ve ötesi. Bir meteor duydusun. Burayı artık kitap tanıtımımız bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın.